Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar elmas alma, yani gerçek elmas, Brawl Stars'taki elmas alma videolarına bir son vereceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki gerçekten böyle aptalca videolar var. Mesela şu anda bu video Brawl Stars 4000 elmas hilesi 2021 kanıtlı Brawl Stars. İşte bu videolara bakmıyoruz çünkü yalan olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Bu videoda mesela 4000 yazıyor, giriyor, 4000 elmas geliyor. Mesela bu yanlış. Çünkü adam ya para yatırıyor ya da oraya bir montaj yapıyor arkadaşlar. Şimdi ben sizlere nasıl gerçekten elmas alabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Çünkü elmas alabilmek onların gösterdiği kadar kolay bir şey değil arkadaşlar. O zaman ben siteye geçeyim. Altta da linkini zaten bırakacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sitemizdeyiz. Size linkini aşağıda bırakacağım zaten arkadaşlar. Şimdi sitedeyiz arkadaşlar. Sitemizin adı Sosyal Evreni diye bir site arkadaşlar. Ben sadece buradan Brawl Stars hileye geçtim sadece yani. Bakın böyle bu şekilde geliyor zaten. Şimdi arkadaşlar aşağılara doğru geldiğimiz zaman altına ihtiyacım yok zaten arkadaşlar. Şu şekilde yapamadım. Altına ihtiyacımız yok bizim arkadaşlar. Altın almayacağız. Şuraya basmanız yeterli zaten. Şimdi burada 20.000 elmas görünüyor. Ama sizlere sadece 200 elmas veriyor arkadaşlar. 200 elmas dediğinizde normal bir şey değil yani. 200 elmas yine veriyor, bir Brawl Pass alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi buna göndere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ve şuradan arkadaşlar kullanıcı adımızı istiyor. Yani mesela benim kullanıcı adımı hemen yazayım ben şuraya. Bir saniye. Mesela benim kullanıcı adım arkadaşlar atıyoruz. Brawler. Android telefonum. Evet, Android. Hatta şöyle BlueStacks'ten yapalım. Şuraya da kendi ismini yazalım. Arkadaşlar şunları küçük harfle yazın siz. Arkadaşlar siz telefondan yazarsanız daha iyi görünür. Burada full büyük harfle görünüyor. Şuradan devama tıklıyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi şu anda gönderiliyor diyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu 2 veya 4 gün içerisinde gelebilir. Bakın şu anda sabitledi şunları. Altın 20.000 göndermiş. Bakalım elmaslara bakalım arkadaşlar. Sanırım 20.000'de elmas göndermiş. Abi tabi bunlar yalan. Altını en fazla 4000 gönderiyor. Tabi 4000'de çok işe yarıyor bu aralar. 10.000 yaptığımız zaman gümüş skin alabiliyoruz. 50.000 olduğu zaman da şey oluyor.
Şimdi arkadaşlar doğrulama adımları diyor. Gönderimin tamamlaması için doğrulama adımlarını tamamlayın diyor. YouTube'dan abone ol diyor. YouTube'dan abone ol tıkla diyor arkadaşlar. Tabii ben şu anda şuradan abone olup veya tıklamayacağım arkadaşlar. Çünkü ben daha önceden oldum. Hatta site linkine de gidelim biz öncelikle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Zeki Can Bülbül diye 122 bin abonesi olan bir hesap bu arkadaşlar. Ben şu anda kendi hesabımdan yapmayacağım bunu. Arkadaşlar şuraya geldiğimiz zaman tekrar sanırım aynı kanal geliyordu. Evet arkadaşlar, yine aynı kanalın sanırım farklısı. Evet, bu da farklı bir kanal arkadaşlar. Buradan hemen bakalım, TikTok'u takip et diyoruz arkadaşlar. Tabii TikTok'ta ben şu anda giriş yapmadığım için tekrardan geliyorum sizler için göz önüne almak için arkadaşlar. Şöyle Instagram'a girmesek de olur. YouTube abone ol tıklaya da arkadaşlar kendi hesaplarını göstermiş arkadaşlar. Kendi hesaplarını. Burada da 120 abonelik bir hesap göstermiş arkadaşlar. Bunları yaptıktan sonra 30 dakika içerisinde hesabınıza yükleniyormuş arkadaşlar. Şimdi ben bunları yaptıktan sonra bakacağım arkadaşlar gelecek mi? Siz sadece Instagram'ımı görmeyin diye bunu yapıyorum. O zaman bir videoyu durdurduktan sonra geri dönüyorum. Evet arkadaşlar, tüm şartları yaptım. 30 dakika sonra 30 dakika sonra girip hesabıma bakacağım arkadaşlar. 30 dakika içerisinde, yani saat şu anda 20.13, saatin 20.33 20 pardon 20.43 olmasını bekleyeceğim arkadaşlar. Ondan sonra sizlere gösteremeyeceğim sanırım. Veya göstereceğim arkadaşlar webcam'imi açıp. O zaman tekrardan gidiyorum. Arkadaşlar durdurduktan sonra tekrar geri döneceğim. Arkadaşlar şu anda bir dakika oldu ve gelmeye başladı. Şu anda hayret içerisindeyim. Ben de çok fazla inanmıyorum böyle sitelere arkadaşlar. Ama gelmeye başladı. Şu anda nasıl gösterebilirim bilmiyorum. Çünkü daha çok şeyleri açamıyorum arkadaşlar. Ama gerçekten geldi. Webcam'imi açmak istemiyorum ama ileriki videolarda Kur'an çarpsın göstereceğim arkadaşlar. Zaten para da kazanmıyorum biliyorsunuz. Arkadaşlar 6 adım, şu 6 adımda tamamladım arkadaşlar. Kontrol edilire bastıktan sonra şuraya geldim. Doğrulama adımlarını doğru bir şekilde yapmazsanız gönderim başarısız olur arkadaşlar. Burada da arkadaşlar hepsi var. Arkadaşlar şöyle YouTube'a giriş yapmadıysanız giriş yapın. Giriş yaptıktan sonra yukarıdaki YouTube ikonuna tıklayarak kanala abone olun. Kanala abone olma adımı tamamlanıyor. Sonra Instagram takip adımı. Instagram hesabınıza giriş yapın. Instagram ikonuna tıklayarak Instagram sayfasını takip edin. Yine yaptım. İlk olarak siteye git reklamlarını tıkla. Buraya giriş yapın ve reklamları geçin. Siteye giriş yaptıktan sonra hilenin adımı tamamladığınızı anlayabilmesi için sitede en az 2 dakika bekleyin ve gezinin. Gezinme tamamlandıktan sonra doğrulama tamamlanmış olur. Şimdi arkadaşlar siteye reklama tıklaya basıyorsunuz. Arkadaşlar reklamı geçiyoruz. Şuradan doğrulayacağız. Ne diyor? Dağ ve tepe. Tepe, dağ, tepe. Şunlar. Doğruluyoruz arkadaşlar. 5 saniye içinde geçiyoruz arkadaşlar. Ben 2 dakika beklemedim açıkçası. 1 dakika geçti hatta. Saat tam videoyu kapattığım zaman saat tam 30'du. 13 saat 20 13:30'du. 30 saniye geçiyordur. Şimdi linke gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi PUBG ücretsiz UC ve BP falan yazıyor orada. Şuradaki sitede arkadaşlar. Şimdi buraya bakıyoruz arkadaşlar. Tabi buraya geçeceğiz. Şuraya gördüğünüz gibi şurayı. Arkadaşlar burayı bitirdikten sonra yani sizi biraz bekletiyor. Ondan sonra gerçekten göndermeye başlıyor arkadaşlar. Zaten şu anda 2 dakikadır şeydeyiz arkadaşlar. Bakalım biraz geç olur bence. Ben videoyu duraklatıyorum. Arkadaşlar şimdi buradan 2 dakika bekledik arkadaşlar. Ondan sonra buraya geldik. Tekrardan News takip adımı. Buraya tıklayın ve siteye girdiğiniz reklamı geçin. Şimdi arkadaşlar reklamı geçtim. Bu şekilde 5 saniye bekletecek ve tekrar o linke gönderdikten sonra o linkten çıkacaksınız ve bu linkten çıkacağız. Şimdi linki gösteriyor arkadaşlar. Güvenli olmadığını söylüyor. Şimdi buradan çıkıyoruz. Buraya geçiyoruz. Şimdi linke git diyoruz tekrardan arkadaşlar. Bunu birkaç kez tamamlamamız lazım. Şimdi arkadaşlar şöyle siteler gösteriyor. Şimdi arkadaşlar biz tekrar buraya geldiğimiz zaman buradaki her şeyi yapmış olduk arkadaşlar. Video anlatım şeyine de gidebilirsiniz arkadaşlar zaten. Şimdi buradan PUBG ücretsiz UC diyoruz. Brawl Stars hile diyoruz arkadaşlar. Ondan sonra geliyoruz. Buraya artıya basıyoruz arkadaşlar. En yüksekte şu anda. Şunu da en yüksek yapıyoruz arkadaşlar. Sonra göndere tıklıyoruz.
Şu anda hepsinden 100 bin 100 bin diye gösteriyor. Ama en fazla buradan da 400 geliyor arkadaşlar. Şimdi göndere tıkladık arkadaşlar. Şuradan tekrar şöyle şunu yazıyoruz. Sonra da Android telefona gitmesi için Android'e tıkladım arkadaşlar. Telefonuma gitmesi için. Şu anda gönderiliyor arkadaşlar. Bildiğiniz üzere zaten şurada adımlar, burada göstereceği adımları yaptım. Arkadaşlar bundan sonra gelmezse gerçekten yorumlara linç, ağzıma sıçın. Ne yapıyorsanız yapın ama 400 elmas veya 300 elmas üzeri gelmek zorunda bunları yapmak.